Merhabalar değerli izleyicilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve muhteşem bir video ile karşınızdayım. Videomuza geçmezden önce sizlerden bir ricam var. Emeğimle hazırladığım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın. Türkiye'nin yakışıklı oyuncusu Barış Arduç ve güzel oyuncu Elçin Sangu'nun harika fotolarını sizler için videomda düzenledim. Umarım hayranları memnun kalır. Sizlerin sayesinde magazin sayfası ailesi gittikçe büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri koskocaman öpüyorum.